Merhaba, Altın Gol programına hoş geldiniz. Bugün zaten formattan da görebileceğiniz gibi biraz şekil daha farklı. Bugün çünkü bir konuğum var. Ee, biz Altın Gol programına da başlarken hep benim aslında hikaye anlatmam üzerinden konuşmuştuk burada arkadaşlarla. Ama hep tarih ucunda bir şekilde insan hikayeleri anlatılırken bazen filmlere de gönderme yaptık, belgesellere de gönderme yaptık. Bugün öyle bir konuğum var ki tam bunun kesişim kümesinde yer alıyor. Ee, İstanbul'da haftaya düzenlenecek olan Spor Filmleri Festivali'nin bir kere her şeyden evvel direktörü. Onun dışında belgesel filmleri var. Onun dışında çok iyi bir spor seyircisi. Benim de herhalde neresinden baksanız bir on on beş senelik de arkadaşım. Sevgili Gökçe Kaan Demirkıran, hoş geldin.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Öncelikle nasılsın? Çünkü bir festival düzenlemenin yorgunluğu var üzerinde diye düşünüyorum.
Yor, yorgunum. Bu kadar yorulacağımı da tahmin etmemiştim açıkçası. Biraz şeyde diyorum yani başıma iş açtım diye de bazen serzenişte bulunuyorum kendime yani.
Bu festival nedir? Spor Filmleri Festivali. Bize bir kısaca anlatır mısın?
Ya aslında şöyle, sen tabii ki çok iyi biliyorsun. Bu sen, ben, bizim gibi spor dünyasının içinde yazan, çizen, biraz hikayenin sadece işte topun çizgisin, çizgiyi geçip geçmediğinin dışına bakmaya çalışan insanların yıllardır Türkiye'de konuştuğu, dışarıya bakıp imrendiği bir konuydu bu. Türkiye'de kökleşmiş bir spor filmleri festivali yok. Futbol filmleri festivali de yok. Ama dünyada var, farklı coğrafyalarda, farklı ülkelerde. Hatta yani ben kırk, İtalya'da kırk beşinci yılını yapan futbol filmleri festivali var. Ben geçen ay ödül aldım İran'da, ya Aralık ayında ödül aldım İran'da, on dördüncü Spor Filmleri Festivali'nde aldım falan. <laughs> Bizde yok. Ve şöyle bir duygudan hareket ettim açıkçası. Yani yirmi birinci yüzyılın ilk çeyreği bitti ve bizim ülkemizde bir spor filmleri festivali yok. Ee, yapmak bana düşer miydi? Belki düşmez. Ben yönetmen ve prodüktörüm, festivalci değilim. Ama bir yandan da Türkiye'de hatırı sayılır miktarda spor filmi çektim. Hem spor dünyasıyla hem sinema dünyasıyla temasım var. Ee, biraz da o çevreme güvenerek aslında gönlüme göre bir festival yapabilir miyim diye yola çıktım. Ee, ve hani başlangıçta bu kadar da açıkçası büyütür, büyüyeceği düşünmemiştim. Yani salon düşünürken falan daha küçük minimal <laughs> mekanlar düşünüyordum ama sonra devreye giren şeyler olunca iş biraz büyüdü.
Salonları bir söyle istersen şimdi.
Tabii şimdi Atlas Sineması hem tarihi bir mekan hem e, çok da büyük bir salon. Orası ana mekanımız. Onun dışında Atatürk Kültür Merkezi'nin içindeki Yeşilçam Sineması ikinci mekanımız. Ee, bir de Kadıköy'de, Kadıköy Sineması'nda bir sadece bir gece bir etkinliğimiz var. Ee, gece izlemesi diye yirmi iki Mart'ı yirmi üç Mart'a bağlayan gece saat on ikiden sonra sabaha kadar üç tane spor filmi izleyeceğiz. İşte Rocky dört, E, Asfaltın Kralları diye çevrilmişti bu Matt Damon ve Christian Bale'in oynadığı Le Mans yirmi dördü konu eden film.
Hı hı.
E, bir de sabah işte sahurdan sonra bir sahur aramız var. Ondan sonra e, da Moneyball. Türkiye'de çok izleyicisi vardır.
Bir klasik.
E, onu göstereceğiz. Üç tane film. Ama onun dışında e, toplamda altmış film gösteriyoruz. Yani yirmi dört farklı ülkeden e, doksan beş film başvurusu aldık. E, bunlardan dokuz tanesi e, kurmaca kısa film kategorisinde finale kaldı. E, on bir tane de belgesel film finalistimiz var.
İki yarışmanız mı bu?
İki yarışmamız var. Ee, onun dışında finale almadığımız ama ya izleyiciyle buluşsun dediğimiz filmler var. Türkiye'den de var, dünyanın farklı coğrafyalarından da var. Oradan da bir seçki yaptık. E, uzun metraj özel gösterimler de birleşince altmış tane film oldu. Ee, ilk yıl için biraz fazla iddialı e, ama bir yandan da çok keyifli. Çünkü gerçekten dünyayı daha senkronize takip etmeye çalışıyoruz ve öyle de bir yeni nesil spor izleyicisi var. Sen de gözlemliyorsundur. Evet, niceliksel olarak çok değil bu. Ama bu bir eksiklik. Türkiye'de spora bu kadar para ayrılırken, bu kadar yatırım yapılırken, bu kadar kaosunun gündem belirlediği bir konuyken kültürüne hiç umur, yani hiç demeyeyim ama az umursanması benim çok ağrıma gidiyordu senelerdir.
Kültürüne ayrılmıyor.
Aslında biraz buna alan açmak istiyoruz.
Hı hı.
İçinde bu arada film gösterimlerinin yanı sıra söyleşiler de koyduk. Orada da e, aslında böyle ya bu iki insan nasıl bir araya gelir ve spor hakkında ne konuşur diye düşüneceğimiz insanları bir araya getirmeye çalıştık. Benim mesela en merak ettiğim söyleşilerden biri Önder Özen, Tarık Tufan. Onun moderatörü Ergin Aslan olacak. Ee, mesela özel gösterimlerimizden bir tanesi var. Atlas Sineması'nda üç gün boyunca özel gösterim yapıyoruz. Ee, orada dar alanda kısa paslaşmalar. Yani Türk sinemasında kült, kült filmlerden biridir ve Türkiye'de spor filmi telaffuz edilmez pek.
Klasiği.
Ama bir spor filmi telaffuz edeceksek en başta edeceğimiz filmlerden biri olabilir.
Tabii.
E, meselesi çok farklı yerlere de gidiyor. E, o filmin yirmi beşinci yılı ve ona özel bir gösteri yapıyoruz. Gösterim sonrasında Uğur Vardan moderatörlüğünde Serdar Akar ve bizim pek kıymetlimiz aynı zamanda filmin konuk oyuncularından Metin Tekin söyleşisi olacak.
Şahane.
E, bir sü- sürpriz de o sonradan gelişti ve çok da keyif aldığım bir şey. E, Kemal Sunal'ın Gol Kralı filmi vardır meşhur, bilirsiniz. Ee, orada bin dokuz yüz seksen Beşiktaş kadrosu görünür ve aslında Fenerbahçe kadrosu da görünür. Ee, şimdi o filmi de gösteriyoruz. Ee, ondan sonra da yani filmden sonra da o dönemin futbolcularını davet ediyoruz. Ee, filmden sonra bir araya gelip evet oradan bir Kemal Sunal anması, hem Memduh'un, Osman Seden, Kartal Tibet o anması.
Hı. Bir küçük sohbet olacak.
Bir de Yeşilçam'da da aslında spor filmi diyebileceğimiz filmler var ki bence bunun en önemlisi Orta Direk Şaban. Aslında bir ara onu da göstermeyi düşündüm de sonra Gol Kralı'nı tercih ettik.
Ee, aslında Yeşilçam buna çok duyarsız kalmamış çünkü spor popüler bir konu. Fakat bunlar spor filmi olarak hafızaya kazınmamış. Bunlar daha çok Yeşilçam'ın popüler oyuncularının işte aşk filmleri, bir arkada drama dönüyor e, ve ticari filmler sonuçta. Ama şimdi tabii zaman geçince onlar da kendi kültünü oluşturmuş durumda. Böyle zengin bir gösteri seçkisi yapmaya çalıştık açıkçası.
E, zengin seçki derken de çok farklı ülkelerden başvurular e, var dedin.
Evet.
E, peki en seni şaşırtan ülkeler nelerdi? Hangi coğrafyalar? Spor filmleri derken futbol dışında hangi spor dallarına temas eden filmler var? Onlara dair bir örnek verebilir misin?
Bu tabii ki bu en sevdiğim soru. Ee, şöyle, e, çünkü spor filmleri deyince bazı insanlar futbol filmleri gibi algılıyor. Ee, ama değil. E, hatta futbol filmi çok az geldi başvuru <laughs> olarak. Ee, e, yani Eskrim filmi var bir tane, onu söyleyebilirim. Ee, rüzgar sörfüyle ilgili bir film var.
Rüzgar sörfü.
Ee, onun dışında basketbol filmleri geldi. Ee, tenisle ilgili drama drama içeren filmler geldi. Ee, burada da en böyle beni şaşırtan ülke, adını yanlış <laughs> söylüyorum çünkü bir daha söyler misin burayı kesin.
Yeni Kale...
Yeni Kaledonya.
Ha, Yeni Kaledonya.
Ye- Yeni Kaledonya'dan bir başvuru aldık. Ee, e, gösterimi alamadık filmi ama e, Yeni Kaledonya'dan aldık.
Gösteriliyor mu o?
Hatta Ayça e, bizim ekipten arkadaşımız, o da burada. E, Ayça bize sabah mail at, mesaj attı, böyle böyle bir film var dedik. Biz haritaya baktık, yani coğrafi bilgimizi de bir sınadık yani orada. E, kendisine çok teşekkür ediyoruz başvuran kişinin.
Bu,
Belki seneye başka bir filmiyle.
bu arada Yeni Kaledonya demişken Yeni Kaledonya aslında hani futbol üzerinden biz bir, bir hikayenin bir parçası olarak biliyoruz. Hemen bak küçük bir derkenar olsun sana.
<laughs>
Karembeu'yu hatırlarsın. Fransız milli takımının büyük futbolcusu.
Evet evet. Christian Karembeu.
Evet. Hayatı boyunca hiçbir zaman Fransız milli marşını söylemiyordu bu adam. Ve bütün maçlarda da e, herkes söylerken ki doksan sekiz Dünya Kupası'nda Fransa uzanırken Le Pen e, şey diye eleştiriyordu. Bu nasıl bir takım? Hiçbiri marş bile bilmiyor diye. Ondan sonra onlar coşkuyla söylemeye başlıyorlardı.
Hatırlıyorum o tartışmaları.
Sadece Karembeu söylemiyordu. Çünkü Karembeu Yeni Kaledonyalı aslen <laughs> ve Karembeu'nun büyük babası ve büyük babasının e, erkek kardeşi vakti zamanında kurulan, e, insanların teşhir edildiği bir nevi hayvanat bahçelerinde sergilenen insanlardan sadece iki tanesi ve buna tepki olarak hayatı boyunca evet o milli takımda oynamış ama asla marşını söylememiş. Yeni Kaledonya aslında böyle de bir yer yani.
Bizim de açıkçası çok hoşumuza gitti çok uzak coğrafyalardan başvuru almak.
Onun dışında Tayland'dan bir film var finalde.
Hı hı. Aa, çok güzel.
Çin'den bir futbol filmi geldi.
Hı hı.
Onu söyleyebilirim çarpıcı olması açısından. Ee, Hırvatistan'dan var. İtalya ve İran'dan çok başvuru aldık, onu söyleyeyim. Yani onu da keşfettiğimi düşün, keşfettiğimiz bir şey oldu.
Senin o tabii İran'a gitmenle de mi alakası var yoksa?
Yok hayır. Yok çok zaten ilk İranlılar başvurdu ki bence İran'ın sinema kültürüyle ilgili bir şey bu. Yani İran ve İtalya'da bir spor filmi üretme şeyi olduğunu gördük.
Tabii.
Fransa'da keza öyle. Ya bunu başvuru haritasından gözlemlediğim bu oldu açıkçası. E bizden de hatırı sayılır bir başvuru geldi. Bu beni çok mutlu etti. Bizden de otuz bir tane film geldi totalde, belgesel ve kısa film.
Hı hı.
Hatta iki tane kısa film de finalde yarışıyor.
Hı hı.
E, Türkiye yapımı. E, bu da çok hoşumuza gitti. Çünkü Türkiye'de spor temalı film çeken insan sayısı çok az. Film, geniş bir film havuzu yok. Ama son yıllarda da arttığını biliyordum ben. Şuradan biliyordum. Ee, önemli festival, yani ülkemizdeki sayılı önemli büyük festivaldeki finalde yarışan filmler arasında artık spor filmleri de var. Bu tabii eskiden o, o festivallerin karar vericileri de biraz spor meselesine uz- uzak bakıyorlardı.
Haliyle uzak bakıyorlardı.
Yani şimdi artık onlar da biraz şey, ben bunu aslında iki bin on sekizde Güzel Adam Süreyya'yla, ki bence bir futbol filmi değil ama tabii ki futbol çok içinde olan bir filmdi. Orada İstanbul Film Festivali'nde finale kaldığımda ben anlamıştım. Hani orada bir değişim var.
Ama çok güzel bir işti şimdi.
Evet ya, sonra Altın Portakal'da da yani e, spor filmi en iyi ödül alan oldu. Bizim Iska Altın Portakal'da yarıştı. E, Mert'in filmi.
Onu da bilmeyenler olabilir. Bir cümle.
Mert Erez'in bizim kaleci, Beşiktaş'ın kalecisi Fevzi Tuncay'ın hayatını anlattığı belgeseli. Ben yapımcılarından biriydim. O da Altın Portakal'da finale kalmıştı. Zaten oradan gözlemleyerek yola çıktım burada. Ki çok, gerçekten Türkiye'de benim de gö- görmediğim e, iyi filmler çekilmiş son birkaç yılda. Onları aldık gösterime. Hemen hemen Türkiye'den gelen birçok filmi, sinematografisini uygun gördüğümüz birçok filmi aldık gösterime. Daha çok gösterilsin diye. Ee, aynı zamanda senin de bildiğin gibi e, iki bin yirmiden önce Türkiye'de yapılmış ama çok az izleyiciye ulaşmış filmler vardı. Bunlardan bir tanesi Eskişehirsporlu kaybettiğimiz futbolcu Ediz Bahtiyaroğlu'nun hikayesini anlatan, o tribünle olan e, şeyi anlatan e, Eskişehirsporlu arkadaşların yaptığı Kalp, e, Kalplerden Cennete filmi.
Hı hı. Hı hı.
Onu göstereceğiz.
Hı hı.
E, bir de e, benim çok değerli dostum Emre Sarıkuş'un teknik direktör belgeseli var.
Ha.
Adnan Dinçer'i anlattığı.
Nasıl? Hı hı.
O, onu göstereceğiz.
Hı hı.
Ee, yine Gençler Birliği taraftarlarının yaptığı bence çok böyle çok alternatif, çok böyle çok az kişinin izlediğini tahmin ettiğim Dövüşenler Var Bu Havalarda diye bir belgesel vardı.
Hı hı.
Ee, Gençler Birliği taraftarlarının yaptığı, Gençler Birliği'nin bir dönemini anlatan filmde.
Hı hı.
Onu da gösterim seçkisini aldık. Biraz on, onlar çünkü benimle aynı Güzel Adam Süreyya'yı yaptığım dönemde çekilen filmlerdi ve onlar da çok az izleyiciye ulaştı.
Hı hı.
Biraz onların da tekrar izleyiciyle buluşma.
Güzel.
Tabii ki bunları YouTube'da falan izleyebilirler ama hem o ekip söyleşileri hem e, seyirciyle buluşma, temas çok farklı bir şey oluyor.
Ha.
E, onları da aldık gösterime.
İki yarışma var dedin.
Hı hı.
Kısaca o yarışmalardan bahsedebilir misin? Hem jüri üyelerinden hem de kıstaslar ne oldu?
Hı hı. Hı hı.
Neye göre belirlediniz o yarışmaya katılan filmleri?
Biz kendi içimizde bir ön jüri mekanizması kurduk. Yani ben festival direktörüyüm, ben vardım içinde. E, yönetmen arkadaşlarım vardı, senarist arkadaşlarım vardı. Ee, orada seçerken tabii ki birkaç kriterimiz vardı. Bunlardan bir tanesi sinematografi, yönetmenlik, e, temaya uygunluk çok önemli. Gerçek bir spor filmi mi ya da sporu nasıl konumlandırıyor? Hatta orada arada kaldığımız, tartıştığımız şeyler oldu. Bu bir spor filmi diyebilir miyiz?
Hı hı.
Vesaire. Mesela bir, bir konuda e, bence bu arada bunların tartışılmasını istediğim için de e, biraz o filmleri aldık. Yani bu tartışılsın festival ya bu spor filmi mi değil mi? İnsanlar fikirlerini söylesin. Mesela Kırgızistan'dan bir belgesel geldi. E, onu finale aldık. Bir geleneksel sporun hikayesini anlatıyor.
Hı hı.
Ee, ve biz aslında burada şey tartışması, yani spor filmi sadece modern sporları kapsamamalı aslında. Biz hep sporcuların modern sporlarını, olimpik sporların hikayelerini biliyoruz.
Tabii.
Biraz o da o, o, onların tartışılmasını istiyorum. Ee, ama finalistler için çok ilginç, çarpıcı bir jüri <laughs> kurduğumuzu düşünüyorum. Yani buradan hepsine ayrı ayrı teşekkür ederim. Kime teklif götürdüysem kabul etti. Ee, o jürilerin tasarısı da açıkçası biraz benim tabii kişisel tanı- tanışıklıklarıma, bir de onların mesleki farklılıklarına, ilgi alanlarına göre. Mesela kısa film jürisi e, bence çok çarpıcı oldu. Çünkü e, tanınmış insanlar ve onları tanıyan insanlar onların spor filmleri üzerinde yapacağı değerlendirmelerde şaşıracaklar ya da merak edecekler. Ee, Görkem Yeltan, Ömer Faruk Sorak, e, Onur Ünsal, Feza Çaldıran, Burcu Kapu, Önder Özen e, kısa film jürimizde yer alıyor. E, biz Önder Hoca'yla buluştuğumuzda hep sinema konuşuruz. Onun bir sinema merakı ve kısa filmde olmasını istedim. Belgesel film jürisinde de milli basketbolcumuz e, Sinan Güler, Cüneyt Kaşeler, sen de çok yakından tanırsın.
Hı hı.
E, sinema merakı da çoktur. Ee, onun dışında Zerrin Yazar e, var T R T'den.
T R T'den. Hı hı.
E, o da kendi de kadın sporcular üzerine bir seri yapmıştı.
Hı hı.
E, burada unutuyorum hep isimleri. Burcu Hakyemez, voleybolcu arkadaşımız. Sevecen Tunç yazar arkadaşımız.
Sevecen var.
Andy Brassell'da İngiltere'den, Britanya'dan destek.
Hı hı.
O da Alp Ulagay aracılığıyla ulaştık kendisine. O da bu arada Türkiye'ye çok sık gelen bir futbol yayıncısı.
Hı hı.
Ee, o da çok mutlu oldu. Hatta çok yoğun ve sürekli seyahat halinde ama vakit bulup izleyeceğini söyledi. O da belgesel kategorisinde e, yabancı tek jüri üyemiz olarak kayıtlarda.
Peki.
Aklıma tabii sen böyle konuşurken çok güzel <laughs> geliyor kulağa. Zaten muazzam ve umarım yıllarca da devam eder ve bir gelenek halini alır. Peki bir festival düzenlemenin zorlukları, özellikle her şeyin ateş pahası olduğu sevgili ülkemiz Türkiye'de <laughs> e, sponsorlar, sponsorlarla ilişkiler, neler öğrendin ve neler yaşadın?
Çok zor.
Biraz anlatmak ister misin?
Çok teşekkür ederim. Hatta bir ara düşündüm. Hani sponsor olanlara teşekkür edilir ya. <laughs> Sponsor olmayanlara da teşekkür etmek için bir konuşma hazırladığım oldu bir ara. <laughs> Ee, aslında şöyle bir şey. E, afişlerimizde görecekler. Çok destekçimiz var. Bunların birçoğu benim dostlarım, arkadaşlarım ve hakikaten kendi işleri gibi sahiplendiler. Özellikle yani birkaçından bahsetmek isterim. Bütün görsel tasarımımızı ve kurumsal kimliği e, Onur Gökalp ve ekibi yaptı, Monroe. E, ve ilk başta şöyle bir şey yaşadık. Benim kafamdakinin çok dışında bir tasarım geldi, gönderdi. Böyle baktım, sonra kendim dedim ki hiç bu konuda muhafazakar olma, bu adamlar işin ehli, bunlara bırak falan diye kendimi telkin ettiğim bir tasarımdı. Ama sonra çok sevdik ve çok övgü aldık. İyi ki de öyle yapmışım. Ee, o, o çok sahiplendi. Ödül tasarımından bütün her şeye kadar ilgilendi. Hala da ilgileniyor. Ee, birkaç arkadaşım var. Deniz Leventoğlu var. Yine Beşiktaş'tan, tribünden arkadaşım. O kendi ajansındaki arkadaşlarını bayağı bizim in-house ekibimiz gibi çalıştırdık. Onlar oldu. Stüdyo beşten, post prodüksiyon stüdyosundan arkadaştan yardım aldık. Ee, ana sponsorlarımız da var. Yani yan sponsorlarımız var. E, maddi anlamda destek verenler de var. E, ama günün sonunda e, böyle devasa bir bütçe oluşmadı tabii ki. E, ve şeyi gördüm. Yani sponsor olanlara tabii ki teşekkür ediyorum. Ama sponsor olmak için ilgi gösterip görüştüklerimizde de şunu gördüm. E, o markaların karar vericilerinin de aslında sporun kültürüne nüfuz etme noktasında çekimser kaldıklarını gördüm. Bu zamanla aşılacak bir şey. Belki festivalin ilk olması, nasıl reaksiyon alacağını öngörememeleri, bu Türkiye'nin bu konuda kökleşmiş bir e, zemininin olmaması.
Bir de ülkedeki gündelik tabii spor ikliminin.
Evet, spor iklimi şey, zaten biz onun dışında kalmaya çalıştığımız için de biraz e, çok firmayla görüştük bu arada, sağ olsunlar hepsi ilgi gösterdi. Ama çekimserdiler. Büyük bir ekonomi yaratamadım. O anlamda açık yüreklilikle söyleyebilirim. Ama en azından festivali gerçekleştirebileceğiz. İkincisi için de yol alacağız.
Bilet satışı var mı? Bunu sormak lazım.
Bilet satışı var. Orada da orada da bir şey, yani ticari yaklaşmadık açıkçası. Ee, günlük tek biletle e, o günün bütün gündüz kuşağını izleyebilecekler. E, gelmek isteyenler. O da çok Cüzi bir rakam diyebileceğimiz bir rakam. Tabii bu göreceli bir şey artık ekonomide ama yani Atlas Sineması'nda yüz seksen liraya e, gündüz kuşağındaki bütün filmleri izleyebilecekler.
Hı hı.
Yeşilçam Sineması'nda da yüz yirmi liraya izleyebilecekler.
Hı hı.
E, akşam özel gösterimlerimiz var. Orada da öğrenci yüz elli, e, tam bilet yüz seksen lira.
Hı hı. Hı hı.
E, Kadıköy Sineması'ndaki etkinlikte de altı yüz liraya e, üç film arka arkaya.
Üç film birden olacak.
E, böyle bir rakam belirledik. Tabii bilet satışı orada ticari değil ama salonların dolmasını istiyoruz.
Tabii.
O bize biraz niteliksel anlamda da heyecanlandırıyor.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden e, bilet satışını arttırmaya çalışıyoruz açıkçası.
Peki yavaş yavaş sona gelirken e, şeyi düşünüyorum.
Hı hı.
Yani bütün bu söylediklerinden zaten geleceği de düşündüğünü anlayabiliyorum.
Hı hı.
E, bu festivalin kalıcı olmasını istiyorsun. Peki bu festival hep kafanda İstanbul'la mı özdeşleşiyor yoksa e, Anadolu'da başka şehirlere gitmek, Ankara, İzmir, belki Eskişehir, farklı yerlere gitmek gibi bir planında var mı?
Hı hı. Şöyle aslında var ve bundan da biraz korkmuyor değilim. Acaba fazla mı iddialı yapıyorum diye ama e, açıkçası gönlüm beni oraya itiyor.
Hı hı. Hı hı.
E, iki şey yap, yap, yapmak istiyorum ki bir tanesini bu yıl yapıyoruz. Sports Film Lab diye bir şey kurduk. Bunu büyütmek istiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Yani senin gibi dostlarımızı da ileride bunun içine dahil etmek istiyorum. Buraya mesela dokuz tane e, film finale kaldı.
Hı hı.
Ee, ve buranın ayrı bir jürisi var.
Hı hı.
Ee, o İlker Aslan senarist, Tahiri Çöleşen görüntü yönetmeni ve aynı zamanda benim abim e, Profesör Doktor Cenk Demirkıran.
Hı hı. Hı hı.
O jüride e, dokuz tane film gelip sunumlarını yapacaklar. Aslında bunlar film projesi.
Hı hı.
Spor filmi çekmek isteyen insanların gelip sunum yapacağı bir platform bu.
Hı hı. Hı hı.
Onlara para ödülü ve, ve post prodüksiyon ödülü vereceğiz. Para ödülünü prodüksiyon ödülü olarak vereceğiz. Ve gelecek sene o oradan ödül alan filmlerin çekimi ve açılış filmi olarak planlıyoruz.
Göstereyim.
Tabii ki biz bir yıl boyunca o filmlerin çekilmesi için onlara biraz, bu kelimeyi çok sevmiyorum ama mentörlük de yapacağız, destek olacağız.
Hı hı.
Ee, bu beni çok heyecanlandırıyor. İkinci faz diyebileceğim şey de gezici yapmak.
Hı hı.
Ee, farklı şehirler, hatta İstanbul'da da farklı mekanlar ve farklı tarihlerde e, yıl içinde etkinlikler yapmayı planlıyorum.
Yani festivale bağlı aslında etkinlikler zinciri.
Ee, evet aslında Evet aslında daha küçük edisyonlarını yıl içinde yapmayı planlıyorum.
Hı hı.
Hatta bir fikir var kafamda, yani Mart'ta festivali bitirip sonrasındaki duygumuza da bağlı tabii bu ama hemen yaz ayında bir tane daha bir edisyon yapmak istiyorum.
Hı hı.
Bunları da daha çok gösterim, söyleşi gibi yapmak istiyorum.
Hı hı. Çok güzel.
Yine yapmak istediğim tartışma alanı açmak, konuşmak, bunun üzerine fikir üretmek ve çok az izleyiciye ulaşmış filmleri izleyiciyle buluşturmak.
Orada da yani yıla yayacağız. Yani yılda üç dört tane edisyon yapmayı planlıyorum iki bin yirmi beş tamamlanmadan. Tek günlük şeklinde. Belki başka şehirlerde olabilir. Bu da beni çok heyecanlandıran bir şey ama tabii ki bu önce bu yirmi yirmi üç Mart'ın atlatan ve sonra da biraz bir Z raporu çıkaracağız.
Onu bir atlatalım diyorsun.
Nereden geldik nereye diye ona baktıktan sonra.
Ama yani zaten şey amacını anlayabiliyorum. Yani fi- filmleri göstermek, onların etrafında bir tartışma yaratmak, sporun tabii ki de değişik katmanlarına inmek, büyük bir ihtimalle işte toplumsal cinsiyetten, ırkçılıktan, başka meselelerden, gündelik şeyler etrafında da konuşmaların yapılmasını sağlamak ve bunun aslında bir spor kültürünün bir şekilde nüfuz etmesi için de yıllar içinde çabalamak gibi ana şeyi anlıyorum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Kes, kesinlikle şöyle bir şey. Ee, mesela yani ana salondaki söyleşilerin dışında teşekkür ederiz. Atlas Sineması bize müze alanını da verdi.
Hı hı.
Orada da farklı, daha o takvimi açıklayamadık.
Hı.
Ee, en kısa sürede açıklayacağız. Orada da farklı söyleşiler olacak. Yani bunlardan kesinleşenlerden bahsetmek isterim. Bir tanesi Sinan Güler ve Muratcan Güler e, spor filmleri üzerine konuşacaklar orada.
Hı hı. Hı hı.
Ee, evet.
İki basketbolcu, bilmeyenler olabilir.
Ve abi kardeş ve kendilerinden geldi öneri.
Tekrar. Hı hı.
Bu beni çok mutlu etti.
Hı hı. Hı hı.
Kendi sevdikleri ve etkilendikleri spor filmlerini konuşmak istediler.
Hı hı.
Bu çok güzel bir şey. Ee, ki Sinan yurt dışında yaşıyor, festival için gelecek. Ee, bunun yanı sıra e, ben spor tarihi benim çalışma alanım e, ve herhalde on on beş kişi varız Türkiye'de spor tarihine <laughs> merak duyup bu, bununla ilgili bir şeyler biriktiren ve paylaşan. Ee, oradaki dostlarımı bir araya getirmeye çalıştım. Orada isimlerden biri de sensin. Ee, aynı zamanda Sevecen Tunç ve spor tarihçisi abimiz Fethi Aytun'a e, ve ortak dostumuz Cem Akoğlu'nun moderatörlüğünde bir spor tarihi konuşması istiyorum. E, o olacak. E, müzik dünyasından sürpriz isimler var. E, biraz futbol ve sinema bağlamında konuşacağımız. E, dediğin çok doğru. Ben orada bir spor kültürü pa- panayırı hı hı. oluşturmaya çalışıyorum aslında. Çünkü bana o çok eğlenceli geliyor, çok keyifli geliyor. Hatta etkinlik arası seçim yapamama duygusunu yaşatmak istiyorum insanlara. Umarım o duyguyu yaşatırız. Yani Z raporunda benim kendi ajandamda o başlıklar var. Eğer onlar olursa oraya tik atacağım ve devam edeceğim.
O zaman teşekkür edelim Gökçe geldiğin için.
Ben teşekkür ederim.
Altın Gol programı bugün evet özel bir edisyonla karşınızdaydı. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Sevgili Gökçe, tekrar geldiğin için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.